Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz ama neli hileli. Şimdi bir girelim bakalım. Hı. Nuzteam diyoruz. Bu arada bu hileli oyunun adı Nuz Pro A P K son sürüm yazarsanız yükleyebilirsiniz.
Only my heart is stronger than my blade.
Şu anda çok az kaldı şeyim. Şuradan şunları bir katalım abi. Bir rekoru kırmak istiyorum. Hadi bakalım, her şeyi çok iyi. Bunların hepsine direkt yok abi, yıldız gücü veriyor. Şimdi bir düello oynayacağım. Yo, büyük oyun. Büyük oyunu seviyorum. Ee, burada en iyi kim gidiyor? Piper gidiyor.
Come get it.
Piper iyi oynuyor. Sana. Ama aslında oranla yükleyebiliyor.
Oh, sweetie. Bless your heart.
Olmaz evet.
Oh, too bad.
Lan çüş, kaç kere maxlayalım. Lan daha yeni maxlandı. Yanlış tuşlara bastım. Var ya, şunlar daha iyi ya. Bir atlama yeri var. Nasıl? Piper çalılara saklandığında saldırı üç hazır olur. Dur, şu neymiş? Piper bir rakibi vurduğunda anında sıfır virgül dört mermi doldurur. Var ya, şu daha iyiymiş ya. Var ya, o daha iyi. Bunları direkt atlayalım. Şu. Otomatik nişan. Piper kendisini savunmak için en yakının düşmanın bir atış yapış. Şu daha iyi ya. Bu arada Piper'ın kostümlerine de bakacaktım. Şu. O dur. Şu hoşuma gitti.
Oh, sweetie.
kırk dokuz, iki yüz, bu daha değerliymiş.
I'm sugar and spice.
Ben değerli hesabı.
I'm sugar and spice.
Ha, bu arada bir şey diyeceğim.
Give me some sugar.
Bu ev, benim bir tane hesabım var bilenler için. Silindi çünkü biri hesabı silmiş niyeyse. Ben de anlamadım vallahi, biri silmiş. Abi Piper benim adamım. Yo, oraya Edgar koy.
Var ya mükemmel. Tamam.
I'm sugar and spice.
Bu arada hareketleme bilmiyorum ha. Birinci arkadaşlar. Benim aklımda var ya. Aslında bir şey düşün. Burada Piper pek iyi gitmez ya. Niye? Çünkü o yakınlarımıza girdiğinde kötü vurur. Bir kere oynayacağım. İnşallah küçük gelirim. Lan oğlum adamlar çıkıyor ikide bir, mal mısınız lan? Ya abi ben niye büyük oldum ya? Ya şu işe bak. Ne oldu ya? Allah. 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 Abi biz öldük ya. Öldük abi. Ya işte Piper burada acayip kötü. Hmm, bok gibi oynadı.
I'm sugar and spice.
Şurada değiştireyim, yanlış yazdıydım. Ronaldo yazmışım. C nokta R Na Ronaldo. Vay yazamıyorum ya. Anca zaten yazamadım. Ne yapayım ya? Ronaldo. Aynen. Lan, lan oğlum ben yazmadım. Ya bir kere yazacak, doğru mu? Ronaldo. Ronaldo. Tamam abi şimdi oldu. Ronaldo. Evet. Evet. Edgar alayım ya, sıkıldım. Edgar almak istiyorum. Edgar almak istiyorum. Ya bundan daha iyisi yok mu? Ulan sıkıldım. Gecenin hükümdarı Edgar. Valla bu da olur da ya. Şu cihazı okuyun. Edgar'ın hikayesi çok meraklıyım. Edgar'a göre kimse onu anlamıyor.
Özellikle de annesi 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 onu durumunun geçici olduğunu düşünüyordu. Oysa ki Edgar ruhunda karanlığın sonsuza kadar süreceğine emin. Oo, mükemmel bir hikayesi varmış.
Can I smite you from here?
La bok gibi hikayen var lan, bu ne biçim hikaye? Şunlar toplayın oğlum yani. Bu arada çok iyi şeyler var. Vallahi çok iyi. Allah. Geliştik. Bu arada kanalıma abone olanlar için çok seviniyorum. Yani bu hesaba abone olanları çok seviyorum dedim mi? Niye çıktı? Oo. Abi Edgar'la giriyorum büyük oyuna. Oha, herkes girdi hemen. Ha, Tara büyük. Ya abi ya.
Guess I have to be heroic.
Çoğu vuranları alın ya. Lan bu da gülüyor kitap ya. Lan mal mısın gülüyor. Tara P K kalmış, öldürün. Allah belanı, daha yeni oyuna gelmiş. Oyun pek gündür oynamıyorum ya.
Here to save you.
Belki yıllar olmuştur oynamıyorumdur.
Again. Me, bro.
İşe baksana lan.
Why me, bro? Your angels sing.
Abi altmış altı kaldı ya. Şunu öldüreyim. Bir dakika on dokuz saniyem kaldı.
Smite you.
Gel şöyle mesela. Haydi bakayım. Edgar Mod. Abi adam bizi gebertti. Lan oynasana lan mal.
Guess I have to be heroic.
Hadi koyacağım da koyamıyorum. Oyunda keşke kendi adamımızla vurabilseydik. Lan. Abi ben şurada vurmayı seviyorum. Lan elli saniye hadi.
Smite first, complain later, I guess.
Lan mal mısınız lan? Ya bir adam öldüremediniz ya. Lan ben öldüm. Ha bu oradan gelecek ya, biliyorum.
Use a miracle here.
Lan öldürüyor.
Goodbye.
Ne adam ölümsüz. Al kaybettik.
Why am I always involved? Hey, take it easy, bro.
Kaybettik la. Oğlum oyunda en çok vuran bendim ya.
Use a miracle here.
La valla. Oyunda en çok vuran bendim.
Lan oğlum şu dog da öyle duruyor ya.
You've met your divine match.
Mal dog. Ha. yirmi sekiz bin, yirmi iki bin, on altı bin, yirmi sekiz bin ben, yirmi beş bin, kırk dört bin. Bak ikinciyim lan. Vuruş hasarında ikinciyim. Ne oldu? Ne?
You've met your divine match.
Dur. Bunları alalım. Ya bu arada arkadaşlar bir şey soracağım. Canlı yayını atmayı bilenler var mı? Hiper şarjı verme. Dur. Ağlar. Şu kutuları seviyorum. Omega. on. iki. Lan melodiyi unuttum lan. Aa, sekiz bit neyi vuruyordu ha adam. sekiz bit de iyi adam ha. Bu arada adam da iyi oynuyor. Ya hiper şarj aldım. Alacağım şunu. İki top dondurma. Lan ben dondurma yemiyorum ki. Arkadaşlar bugün benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup kanala like atmayı unutmayın. Bye bye.